Yaslı gittim şen geldim pırr pap pap. Aç koynunu ben geldim pırr pap pap.
Hatice!
Bana bir yudum su ver.
Hatice! Duymuyor mu kız?
Uzak yoldan geldim pırr pap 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 pap.
Ay anne sen kafayı mı yedin? Saat daha sabahın 11'i.
Bu akşam düğün yok mu? Kuaföre gideceğiz.
Oo, soğuk su çok iyi geldi be. Tabanca gibi oldum tabanca. Lan!
Tabancaymış. Kuru sıkı o, kuru sıkı. 2 senedir bir icraatını görmedik. Gürlüyorsun ama yağmıyorsun. Hadi hazırlan, hadi.
Değil mi?
Gitti.
Oh.
Abo.
Hatice maç.
Aman selam söyle.
Hanımefendi siz hiç para vermediniz ki.
Ne demek vermedim? Verdim. Ekmek musaf çarpsın verdim.
Verdiniz ha?
Verdim.
Kamil'cim görelim bakalım vermiş mi vermemiş mi? Aç.
Ne görüyoruz?
Aç tafeleri aç. Hadi bakalım. Bir kişi buradan. Al geri, al geri. Tam burada dur. Yaklaş, yaklaş. Dur. Ha. Hanımefendi.
Teknoloji çıktı. İşler bozuldu Rana.
300 düz tam gaz. Düz düz tam gaz. Benim gördüğümü sen de gördün mü? Hı hı. O neydi lan? Dolmuş. Merkez. Biz iyi değiliz. Yarışı bırakıyoruz. İkimiz de halüsinasyon görüyoruz. Ne içirdiniz lan bize?
Alo Cabbar. Cabbar alo.
Alonu sikeyim, alonu sikeyim. Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta amına koyayım. Yolda kaldık. Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok, yok. Beni buradan aldınız. Param yok, param yok. Modelini sokayım göndereceğiniz kamyonetin. Amına kodumun kamyoneti.
Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın. Tamamına koyayım göndereceğiniz kamyonun. Param kalmadı. Yapacağınız işi sikeyim. Ne var oğlum? Ebeğin amındayım. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Konya yolundayım. Konya yolunda. 5 şeritli yol. 5 şeritli yola gönderdin. Arabaya bak. Kamyonetinizi sikeyim sizin. Kaç model lan bu? Aldır beni buradan. Yarım saate kadar gelin bak. Amına kodumun telefonu senin. Amına kodumun. Lan senin Konya yolundayım lan, Konya yolundayım. Konya yolundayım lan. Lan ne mevkisini vereyim. Konya yoluna çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin içindeyim amına koyayım. Kamyonetinizi sikeyim sizin. Sikerim yakarım lan. Kamyonetinizi yakarım. Hepinizi yakarım.